Merhabalar, ben Emre Kaşıkçı. AB CADCAM sistemlerinde EIS ürün sorumlusu olarak çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim aynı zamanda. Bugün BIM Collaborate Pro'dan hakkında konuşacağız. Şimdi günümüzün iş akışlarının sağlığı açısından koordinasyon ve iletişimi geliştirmek oldukça önemli bir konu. Çünkü farklı lokasyonlarda çalışan kişiler oluyor, işlerimizi yaptırırken taşeronlarımız olabiliyor, farklı gruplar olabiliyor, farklı şirketler bir arada çalışmamız gerekebiliyor ve artık bütün çoğu disiplin kendi birbirleri için çalışmaya başladık. İç içe geçmiş durumda. Yani üretim sektörü de artık inşaat sektörüyle aynı anda çalışıyor. Tabii bir projeyi yaparken bunun hem mimari tarafı, hem statik tarafı, hem elektrik tesisatları olsun, mekanik tesisatları olsun, MEP tarafı olsun bir arada çalışması gerekiyor. Aynı proje üzerinde çalışması gerekiyor. Ve bu haberleşmeyi sağlamak için de bulut tabanlı Autodesk'in yazılımlarından faydalanabiliriz. Bunlardan biri BIM Collaborate Pro'dur. Şimdi BIM Collaborate Pro ile alakalı bazı şeylerden bahsedelim detaylarından. Tabii revizyon çok fazla olur inşaat sektöründe. Bu revizyonlara da ayak uydurmak için tabii ki anında güncel bilgilere ulaşabilmek için elimizin altında herkesin anında ulaşabileceği her yerden, bütün telefondan olabilir, tabletten olabilir, ulaşabileceği şeylere, datalara ihtiyaç vardır. Bunun için de tabii ki bulut ortamı bizim için değerlidir, günümüzün ihtiyacıdır. Şimdi tabii ihtiyaçlar değişti artık. Yani dijital dönüşüm uzaktan çalışmaya geçişle hızlanan bir şekilde devam ediyor. Şirketler artık tüm ekibi birbirine bağlayan dijital çözümler için daha fazla yatırım yapıyor. Ve pandemiyle birlikte endüstrimizin karşılaştığı zorlukları biz biliyoruz. Artık uzak bir ofisten her zaman ve her yerde çalışma için Autodesk'in ürettiği çözümlerden bahsedeceğiz. Şimdi ekipler arasında bağlantı olmasa bu fazlaca hataya sebep olur. Yani diğer bir kişinin tasarımda beraber çalışıyoruz ama o farklı bir işle ilgileniyor aynı proje üzerinde. Diğeri başka bir işle ilgileniyor. Eğer burada ikisi arasında bağlantı olmazsa, güncel bilgilere anında erişemezlerse burada birçok hataya sebebiyet verebilir ve bunun bize geri dönüşleri de oldukça olumsuz olur. Tabii bulut sayesinde ekibiniz her yerden ve her cihazdan çalışabilir. Böylece değişikliklere uyum sağlayabilir ve projeleri devam ettirebilirsiniz.
Bulut teknolojisinin yalnızca tasarım, inşa gibi yetenekleri de yoktur. Projenin yaşam döngüsü boyunca organize, sürdürülebilir bir şekilde devam ettirilmesini sağlar ve bu da sağlıklı bir proje olmasını sağlar. Tasarım çalışmasına yönelik yapılan öngörüler proje yönetimini kolaylaştırır ve bize karşılaşabileceğimiz problemlerle ilgili fikirler verir. Bu sayede biz verimliliği oldukça üst seviyeye çıkarıp tekrarlanan işleri önleyebiliriz ve kar marjımızı da önemli ölçüde arttırabiliriz. Şimdi bir inşaat projesini başarılı bir şekilde teslim etmek için koordine şekilde çalışan ekibe ihtiyacımız vardır. Ancak günümüzde bu durum oldukça zor hale geldi. Çünkü bunun sebebiyeti de çevremize baktığımız zaman artık projelerin ölçekleri çok büyük hale geldi. Çok büyük projeler yapılmaya, gerçekleşmeye başladı. Ve sıkça bahsettiğim gibi farklı disiplinlerden birçok kişinin bir arada çalışması gerekiyor. Bu kadar kalabalık ekiplerin de tabii bir arada çalışması oldukça zor. Koordinasyonu sağlamak zor. Ya BIM Collaborate Pro verimliliği arttırmak ve bu tekrarlanan işleri, çalışmaları önlemek için ekiplerinizi, araçlarınızı ve verilerinizi tek bir yerde kullanarak işbirliği yapabilen bir işbirliği yapmak için kullanılan bir platformdur. BIM Collaborate Pro'nun kullanışlı araçları sayesinde ekipler arasındaki iletişimi kuvvetlendirerek her zaman ve her yerde en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi şu şekilde istatistikler var. Mega projelerin yarısından fazlası iş programını ya tutturamıyor ya da keşif bedelleriyle gerçek maliyetler arasında tutarsızlık oluyor. Bunun sebebi şu, biz keşif yaptığımızda öncesinde tasarım aşamasında göremediğimiz problemleri yapım aşamasına geçtiğimiz zaman karşımıza çıkması. Burada işte yazılımların işbirliğinden o koordinasyonu sağlayamadığımızdan gerçekleşiyor bu problemlerin çoğu. Şimdi ve yapılan işlerin %30'a yakını ya hatalı yapılıyor ya da yeniden yapım işlerini kapsıyor. O problemi düzeltmek için yeniden bazı şeyleri kırıp döküp yeniden yapmak gerekiyor. Ve bakım ve tamir işlerinde %55'i bu mevcut sorunu çözemiyor ve tamir ihtiyacı devam ediyor. Şimdi her projenin mega proje geldiğini düşünürsek günümüzde vakit ve nakitle yarışan o şantiye ortamlarında hani şantiyenin birkaç gün gecikmesi ne kadar büyük bir maddi kayba sebebiyet vereceğini hepimiz bu sektörün içindeki herkes farkındadır.
Şimdi bu kadar kalabalık ve binlerce kişinin oluşturduğu o kaos ortamında şantiyede önceden dijital ortamda deneyimlememize ve yönetmemize yardımcı olan bir platform. Bu yüzden bizim için oldukça değerli. Sahada üretim aşamasına geçtiğimiz zaman karşımıza çıkacak problemlerle alakalı bize öngörü sağlayan, fikir sahibi olmamıza olanak sağlıyor. Ve de bu da işte önlem alarak problemlere yapım aşamasına geçtiğimiz zaman karşılaşacağımız problemleri minimize hale getiriyor. Şimdi şirketler Revit, Civil 3D, Plant 3D kullanarak uzaktan her zaman ve her yerde çalışmak için artık kullanabiliyorlar BIM Collaborate Pro ile ortak work sharing, iş paylaşımı sayesinde. Bu çalışan tasarımcıların istedikleri yerde tasarım geliştirmelerini sağlıyor ve projeleri görüntülemek ve çakışmaları çözüme ulaştırabilecekleri merkezi de bir platform. Eş zamanlı olarak tasarım işbirliği sunuyor bize. Bize en önemli noktalarından biri bu. Yani proje üzerinde biri kendi işiyle ilgilenirken diğer kişi de kendi disipliniyle alakalı, kendi işiyle alakalı problemleri çözebiliyor, tasarımına devam edebiliyor. Tabii bu bir CAD yazılımı da değil, web tarayıcısından kullanabileceğiniz bir cihaz olduğu için internet erişimiyle her yerden projenizdeki güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Telefon olabilir, tablet olabilir. Bu çok bir şey fark etmeyecektir. Peki neden BIM Collaborate Pro? Şimdi merkezi dosyalarınızı bulutta herhangi bir IP altyapısına, bir server'a, bir yönetime ihtiyaç duymadan buluttan yönetmemizi sağlıyor. Ayrıca bulut ortamında doküman depolamamızı ve buna her ortamdan bir CAD yazılımına ihtiyaç duymadan ulaşabilmemizi sağlıyor. Ekibinizin ekip kulvarı özelliğiyle de yine projede yaptıkları değişiklikleri görebilir ve buradaki çakışmaları gruplandırabilirsiniz. Çakışmaları görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca çözüm için de bu çakışmaları ilgili kişilere atayabilir ve takibini yapabilirsiniz. Şimdi Docs 50 üzeri BIM Collaborate Pro'nun Docs, Design Collaboration ve Model Koordinasyon kısımlarından oluşan bir paket. Farklı içerikte paketler de var. Sadece Docs'un bulunduğu paket de var. Build paketi, Takeoff paketi gibi farklı paketler de var. Biz BIM Collaborate Pro en kullanışlılarından biridir. Ondan biz BIM Collaborate Pro'dan bahsedeceğiz. Şimdi Docs 50 üzeri dosya formatı ile çalışabiliyorsunuz. Docs dosyaları depoladığımız zaten kısım. En temel kısım burası.
Burada dosyalarınızı yönetebiliyorsunuz. Dosyalar üzerinde kullanıcılara yetkiler verebiliyorsunuz. İki boyutlu veya üç boyutlu dosyalarınızı çakıştırabilir ve bunlarla ilgili sorunları ve notları oluşturabiliyorsunuz. Design Collaboration kısmı ise tamamen tasarımla alakalı. Tasarımların yönetilmesi, değişikliklerin incelenmesi ve sorunların yönetildiği kısım. Model koordinasyon ise tasarımlar oluştu, çözümlendi. Otomatik olarak iki tasarımın çakışma analizlerini yapıyor bize. Ve sorunları bu aşamada görüp önüne geçmemize bize bir öngörü sağlıyor. Çakışmaları gruplandırabiliyoruz ve çözüm için de bunları kişilere atayabiliyoruz. Revit Cloud Worksharing ise her zaman ve her yerden tasarımlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Sınırlı bir serverınız olmuyor ve bulutta ortak bir model üzerinden çalışmayı yürütme imkanı sağlıyor. Şimdi Civil 3D için de yine Docs, Design Collaboration ve model koordinasyon kısmı aynı şekilde değişiyor. Tabii ki Civil 3D Revit'e göre daha farklı bir yazılım. Hitap ettiği disiplin daha farklı. Daha çok altyapı ve ulaşım sektöründe kullanılan, yol projelerinde kullanılan bir yazılım Civil 3D. Ama çalışma sistemi olarak yine aynı şekilde Revit'teki Worksharing kısmı da Civil 3D'de yine mevcuttur. Plant 3D için de aynı şey geçerli. Yine Docs, Design Collaboration ve model koordinasyon kısmında bir problem yok. Bu Plant 3D için de geçerlidir. Plant 3D ile de tesis tasarımlarımızı yaparak yine eş zamanlı olarak worksharing olarak çalışabiliriz. Şimdi Insight kısmı vardır bir de. Bu Insight kısmı bulutta oluşturduğumuz bu raporu bir dashboard'da çalışmaları, atamaları, işte revizyonları, issue'ları, bunları raporlayabiliyor ve bu verileri siz bir öngörü ve risk analizi yaparak inceleyebiliyorsunuz. Özellikle yöneticiler için bulut ortamı onların anlayabileceği şekilde sunan, görselleştiren, projeyi özetleyen bir kısım, bir ekran burası da yine. Şimdi baktığımız zaman zaten sektördeki en büyük problemin işbirliği, iletişim ve koordinasyon eksikliği olduğunu belirtmiştik. BIM Collaborate Pro zaten bu problemleri çözmek için, ana hatlarıyla bu problemleri çözmek için üretildi. Tabii şimdi ne yapabiliyorsunuz? Bir CAD yazılımı olmadığı için pahalı bir yüksek seviye donanıma ihtiyaç yok. Bulut ortamında tasarımlarınızı paylaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu bir tasarım yazılımı değil, bu bir iş paylaşımı yapmak ve datalarınızı depolamak için oluşturulmuş bir bulut tabanlı yazılım olduğu için bir yüksek bir donanıma ihtiyacınız yok. Üyelerin tasarımlar üzerinde daha iyi işbirliği yapmalarını sağlayarak projelerdeki karmaşıklığı hafifletebilir, bulut ortamımızda tasarımlarımızı oluşturabilir, orada çakışmalarımızı yönetebilir ve farklı disiplinlerin bir arada yine çalışmasını sağlayabilir. Yetki sınırlandırması da yapabilirsiniz. Yani Burada gruplara göre, disiplinlerine göre örneğin kişilere tek tek yetki sınırlandırması yapabilirsiniz. Bunlardan bir ileriki slaytlarda daha detaylı bahsedeceğiz. Aynı zamanda doğru aksiyon alabilmek için doğru iletişim gerekli. Proje ekibinizin her zaman projenin genel ilerlemesinden haberdar olmasını sağlamak için de yine BIM Collaborate Pro kullanabilirsiniz. Projelerin takibini ve farklı disiplinlerin projelerde yaptığı çalışmaları, güncellemeleri kulvar dediğimiz bu kısımda görebiliyoruz. Kim hangi tarihte ne paylaşmış, ne değişiklik yapmış, bunların denetimini sağlayabiliriz. Ve hesap verilebilirlik ve projeye dahil olan herkesin görevlerini zamanında yerine getirmesini sağlamak için de yine BIM Collaborate Pro kullanabilirsiniz. Çünkü kimin ne yaptığını, hani kime hangi problem atanmış, bu problemle alakalı o kişi ne yapmış, bu problemleri atarken tarih belirleyebiliyoruz. Başlangıç ve bitiş tarihleri. Bize bu tarihler arasında bu problemi çöz diye bir kişiye atayabiliyoruz. Bu kişi ne yapmış, ne zaman çözmüş veya çözdüm dediyse bile oradan hangi değişikliği yapmış, bunları inceleyebiliriz. Daha sonrasında burada bir problem çıkabilirse de o kişiye dönüp bununla ilgili neden böyle yaptığına dair bilgiler alabiliriz. Kimin yaptığını bu şekilde belirleyebiliriz. <clears throat> Modeller yayınlandığında otomatik olarak çakışmaları zaten tespit ve analiz edebilir. Çakışmaları gruplandırabiliyorsunuz, kişilere atayabiliyorsunuz. Bunlardan bahsetmiştik zaten. Şimdi ilk önce bu arayüzünden Autodesk Construction Cloud platformundan bir proje oluşturuyoruz. İşte bu projenin ismini oluşturuyoruz. Bir numarası varsa, hani aynı isimdeyse ve farklı numaraları varsa bir numara belirliyoruz. Account'u belirliyoruz. Hani hangi account'a, hangi admin'e ait olduğunu belirliyoruz. Proje tipini belirliyoruz. Ve template oluşturduysak, biz daha önce bir template oluşturduysak aynı template'i girip hani tekrar tekrar yeni projeler oluştururken bizi tekrardan uğraştırmasın diye bir template oluşturabiliyoruz. Adres girebiliriz. Adres lokasyonlarımızı giriyoruz. <clears throat> Saat dilimini belirleyebiliriz buradan. Projenin başlangıç ve bitiş tarihlerini belirleyebiliriz. Aynı zamanda da projenin sözleşme bedelini de yine buradan belirleyebiliriz. Farklı para birimleri de yine burada mevcuttur. Create proje şeylerinizi, bilgilerinizi girdikten sonra projenizi bu şekilde oluşturabilirsiniz.
Daha sonrasında tabii projeyi oluşturduktan sonra buraya kişileri eklemeniz gerekiyor. Kimlerle çalışacaksanız, kimler bu projeye dahil olacaksa. Bu kişinin şirketini belirliyorsunuz. Daha sonrasında da rolünü belirliyorsunuz. Rol belirlemek de oldukça önemlidir. Çünkü hataları kişiye değil role de atayabiliriz. Bu yüzden kimin hangi rolde çalıştığı da oldukça önemli. Proje üyesi mi olsun, proje yöneticisi mi olsun bunu belirleyebilirsiniz. Üye ile yönetici arasında yetki olarak fark vardır. Docs zaten ortaktır. Docs'a herkes erişir. Design Collaboration ve model koordinasyon kısmına bu kişi erişsin mi diye belirtebilirsiniz. Bunları tik yapıp add dediğiniz zaman bu kişi de bu kısımlara erişebilecektir. <clears throat> Şimdi Revit kısmına geldiğimiz zaman bir Revit projemiz var bizim. Bu mimari kısmı, bu elektrik kısmı, bir de mekanik iklimlendirme kısmı mevcut. Şimdi 3 tane farklı disiplin var burada. Üçü de tabii eş zamanlı olarak çalışmasını devam ettirecek Revit'ten. Bunları nasıl bulut ortamımıza taşıyacağız? Ribbon menüdeki Collaborate sekmesine geliyoruz. Collaborate'den yine Collaborate sekmesinin altında bir Collaborate seçeneği daha aktif. <clears throat> Ona tıkladığımız zaman burada iki seçenek geliyor bizim karşımıza. Ya Cloud ya da Server seçeneklerini seçiyoruz. Cloud'ı seçtiğimiz zaman burada hangi dosyaya kaydedeceksek, açtığımız hangi projeye kaydedeceksek onu belirliyoruz. Mimari mimariye, elektriği elektriğe bu projeleri bu şekilde oluşturuyoruz. Tabii <clears throat> buluttaki bu mimari, elektrik, mekanik diye ben oluşturdum ama bunları biz kendimiz oluşturuyoruz. Yani isimlerini kendimiz veriyoruz. Hangi disiplinler varsa, kaç grup oluşturmak istiyorsanız bunları kendiniz belirliyorsunuz. Bunu file sekmesinden de kaydedebiliriz. Save as seçeneğiyle yine Cloud Model diyerek gerekli hangi projedeyse, hangi dosyadaysa o konumunu belirleyerek yine kaydetme işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi <clears throat> bazı ayarlar yapmamız gerekiyor tabii ki bulut ortamında oluşturduktan sonra. Şimdi <clears throat> Bir çakışma dosyası daha oluşturmam gerekiyor ekstradan ve buraya bu dosyanın içerisinde hangi seçenekleri, hangi modelleri çakıştırmak istiyorsam onu da bu dosya çakışma analizi diye bir dosya oluşturup onun içerisine eklemem gerekiyor. Bunu yapmamın sebebi şu, model koordinasyon kısmındaki settings'e geldiğimiz zaman, create dediğimiz zaman buna bir isim vereceğiz. Biz neyi çakıştırmak istiyorsak. Daha sonrasında da bir neredeki dosyaları koordinasyonunu sağlamak istiyorsun diye bize soruyor. Burada biz çakışma analizini seçip daha sonrasında da buna bir isim verip ben buradaki dosyaları çakıştırmak istiyorum diyebiliriz. Revit arayüzünden nasıl erişebiliriz peki bu bulut ortamına? Revit kısmında arayüzüne geldiğiniz zaman ilk girişteki arayüzünde Autodesk Docs diye bir seçeneğiniz vardır. Yani ben projemi tamamlamıştım, bilgisayarımı kapattım, ertesi gün yeniden işe geldim. Revit'te çalışmama devam edeceğim. Ama tabii ki işbirliğini sağlayabilmek için arada bağlantıyı kurmam gerekiyor. Lokalden açarsam bunun bir anlamı olmaz. Bulut ortamından dosyayı çekmem gerekiyor ki orayla arada bağlantıyı kurup publish edebileyim veya oradaki güncellemeleri alabileyim. Bu bulut ortamından dosyayı nasıl alacağız, çalışmamıza devam edeceğiz. Autodesk Docs seçeneğini tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra projemizi burada seçiyoruz. Hangi proje, hangi dosya, hangisini açmak istiyorsak mimariye geldik ve mimariye tıklayıp dosyamızı açıyoruz. Açılmasını bekliyoruz şu an. Dosyamız açıldıktan sonra bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Şu an bulut ortamından çektik dosyayı. Şimdi bu şekilde yaptık ve bazı değişiklikler yapacağım ben. Şuradaki duvarımı biraz kaydırmak istiyorum. Şimdi bu duvarımı kaydırdım. Bazı şeyleri silip ekleyebiliriz. Değişiklikleri yaptıktan sonra bunu bulut ortamına tekrardan aradaki bağlantıyı kurduk. Bulut ortamına tekrardan nasıl aktarabileceğimizi yeniden kaydetme işlemi yapmayacağız tabii ki. Collaborate seçeneğine geliyoruz ve burada senkronizasyon with Central seçeneğinden burada üst tarafta ayarlar vardır. Senkronizasyon and Modify Settings seçeneğinden oradan ayarlara bakabilirsiniz. Senkronizasyon Now diyerek bu yaptığınız değişiklikleri bulut ortamına senkronize edebilirsiniz. Daha sonrasında da oradan diğer tarafta çalışan kişi buradaki güncellemeyi alabilir. Peki güncellemeyi nasıl alacağız? Review Latest seçeneğinden güncellemeleri de yapılan değişiklikleri de alabiliriz. Şu an ben bu seçeneği tıkladığımda mevcut bir değişiklik yok diyor. Yeni değişiklik yok diyor. Bu yüzden de şu an yüklenebilecek bir şey olmadığı için bu şekilde bir bilgilendirme yapıyor. Eğer farklı bir tarafta Bir güncelleme yapılmış olsaydı bu dosyaya, burada bu şekilde ben güncellemeleri direkt Revit ortamından, Revit'in arayüzünden alabilirdim. <clears throat> Şimdi bulut ortamından ben dosyalarımı çakışma analizi adı altındaki dosyama kopyalıyorum. Bunu yapmamın sebebi az önce de belirttiğim gibi çakışmasını istediğim modelleri buraya taşıyorum. Ve daha sonrasında da burada çakışma işlemini zaten otomatik olarak Design Calibration kısmında gerçekleştirecektir. Burada Design Calibration diye değildi, model koordinasyon kısmında yapıyor çakışma analizini. Design Calibration'dan az sonra bahsedeceğiz. Orada kulvar yöntemi var. Model koordinasyon kısmında şurada Clashes seçeneğine geldiğimiz zaman bize bütün üçlü seçeneklerin kombinasyonlarını burada bir tablo, matrix şeklinde gösteriyor. İşte elektrikle buradaki mekanik dosyayı pardon, mimari dosyayı çakıştırdığı zaman 354 çakışma, mekaniği çakıştırdığı zaman 3 tane çakışma olduğunu belirtiyor. Hangisini hangisinin üzerine çakıştırması da yine tabii ki çakışma sayısını değiştiriyor. Örneğin mimarinin elektrikle çakışması 91 iken elektriğin mimariyle çakışması 300 taneden daha fazla olduğunu görüyoruz. Şimdi burada çakışmalardan birini açtık. Mekanik ve mimari çakışmaya açtık. İlk modelimiz ama ana modelimiz bizim mekanik. <clears throat> Şimdi buradaki biz çakışmaları kırmızıyla görüyoruz. Kırmızı olarak işaretlenmiş durumda. Buradan gruplama yapabiliriz. Biz daha spesifik yaklaşmak için hangi çakışmaları görmek istiyoruz, hangi gruptaki çakışmaları görmek istiyoruz diye. Bunun dışında bir parametre girebiliyoruz. Tolerans mesafesi girebiliyoruz. Örneğin 20 santimden kısa olanları bana çakışma olarak gösterme. 20 santimden daha az iç içe geçmiş olanları. Bunu şu an 40 santime çıkardım. Ve şurada az önce çakışma olarak gözüken şeylerin şu an saydam olarak gözüktüğünü, o kırmızı işaretlerin kalktığını görüyoruz. Bunu sıfıra çekince bunlar yeniden çakışma olarak gözükecektir. Tolerans mesafesi de belirleyebiliriz. Tabii bunu not a issue diyebiliriz. Not a issue diyerek bunu hata olmaktan kaldırabiliriz. Bu belki bir hata değildir. Veya hata olsa bile bu tasarımda değil, mesela burada şantiyede çözülecek diye bir not düştük ve bunu hata olmaktan kaldırdık. Bu artık bir çakışma olarak gözükmüyor. Ama gerçekten düzeltilmesi gereken bir şey için de seçip create issue diyeceğiz. Bir tabii ki kare belirlememiz, fotoğraf karesi açısı belirliyoruz şu anda. Bu şekilde ben fotoğrafını çekmesini istedim. Kullanıcının, atadığım kişinin daha rahat analiz edebilmesi açısından.
Şu an yüklenmesini bekliyorum aradaki issue kısmının. Issue kısmı yüklendi. Hataları görüyoruz şu an. Bunları ben kime atayacağımı burada belirliyorum. Kime atadıktan sonra bunların tabii izlemesini seçtim şu anda. Bunun assign to'dan da kime atayacağınızı belirliyorsunuz. Location'dan bununla ilgili detaylar verebilirsiniz. Daha iyi anlaşılabilmesi için. Başlangıç ve bitiş tarihleri belirleyebilirsiniz. Yine çözümün bu aralıklarda bitmesini istediğiniz. <clears throat> Bununla ilgili yine bir hangi kısımla alakalıysa tasarımla mı, koordinasyonla mı, bununla ilgili de yine bir gruplama yapabilirsiniz. Burada yorumunuz varsa, daha fazla detay vermeniz gerekiyorsa bunları da yine burada verip işleminize devam edebilirsiniz. Şimdi Design Collaboration kısmına geldiğimiz zaman Design Collaboration kısmında burada 3 tane disiplinimizi görüyoruz. 3 tane disiplinden burada kim hangi zamanda neyi paylaşmış bunları görebiliyoruz. Hem Publish Latest kısmından son güncelleştirmelerimizi bu şekilde de bulut ortamında varsa eğer, senkronize olmadıysa bu şekilde kontrol edebiliriz. Schedule Publish de şu demek: <clears throat> bir gün belirliyorsunuz ve saat belirliyorsunuz. Herkes bu tarihte, bu saatte her hafta saat 10'da yüklemelerini, güncelleştirmelerini bulut ortamına, bu ortama yüklesin diye bir kullanıcılara tarih belirleyebiliyoruz. Bu daha koordinasyonu sağlamak için yapılabilecek yöntemlerden biri de budur. Daha sonrasında tabii diğer bir yeteneği de yine BIM Collaborate Pro'nun bütün sizin yaptığınız güncelleştirmeleri, farklılıkları versiyon olarak değiştirir. Her zaman en son güncelleştirmeyi tutar ama history kısmında, hikaye kısmında daha önceki versiyonlarda görebilirsiniz. Yani hiçbir yüklemeyi, hiçbir daha önceki hangi değişiklikleri yaptıysanız yapın, bunları kaybetmez. Ve karşılaştırma yapabilirsiniz. Örneğin 11 Ocak'ta versiyon 2 yüklenmiş, 12 Ocak'ta versiyon 3 yüklenmiş. Bunlar arasındaki farkı görmek için versiyon 2 ve versiyon 2 seçip Show Change diyebiliriz göstermesi için. Burada gördüğünüz gibi solda <clears throat> eklenen, değiştirilen ve silinen seçenekleri görüyoruz. Neyi eklenmiş? İşte eklenen yok, silinen de yok ama değiştirilen var. Biz duvarı biraz sağa taşımıştık Revit'te. Versiyon 2'de nasıl, versiyon 3'te nasıl bunları burada görebiliyoruz. Hani işte Y aksında Y koordinatında 9.95 inç, yaklaşık 10 inçlik bir kaydırma yapıldığını belirtiyor. Bu şekilde aradaki farkları da yine görebilirsiniz. Burada tabii ölçülendirme de yapabilirsiniz. Değişiklik yapamasanız bile bazı yapabileceğiniz yetenekleri yine mevcuttur. Ben burada sunumumun sonuna geldim. Sorularınızı destek@abcadcam.com.tr adresine aktarabilirsiniz. emre@abcadcam.com.tr adresine aktarabilirsiniz. Bizi yine YouTube sayfamızdan diğer bir Autodesk videolarıyla alakalı ve bir sonraki webinarların da yine kayıtlarına o YouTube hesabımızdan ulaşabilirsiniz ve LinkedIn hesabımızdan da yapılacak webinarlardan haberdar olabilirsiniz. Benim bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.